Balkondan sarkarken yere düşen, üçüncü kattan, beşinci kattan yere çakılan çocuk haberlerini mutlaka görmüşsünüzdür. Annelerin en çok korktuğu durumlardan bir tanesidir. Açık camdan ya da balkondan çocuklarının aşağıya düşmesi. Yani diyorlar, görüyoruz ama onlar videolarda oluyor canım. Benim çocuğum başına gelmez ki. Hem başka ülkelerde de falan oluyor. Benim çocuğum başına gelmez diye düşünmeyin.
Ne oluyor ya? Nereden düştü bu çocuk? yüz on ikiyi aramalıyım. yüz on ikinin numarası neydi?
Konuya başlamadan önce bilmemiz gereken birkaç durum var. Çocuklar, bebekler yetişkinlerin küçültülmüş hali değildir. Bebeklerin baş gövde oranı dörtte bir şeklindedir. Yetişkinlerde bu oran sekizde bir orana kadar düşmektedir. İşte çocuklar aşağıya doğru sarktıklarında onları aşağıya doğru çeken şeyin en önemli faktörlerden birisi de çocuğun, bebeğin başının büyük olması. Dolayısıyla aşağıya doğru hızlıca düşmektedirler. Bebekler var olduğu fizikte stabil oranda büyüselerdi yirmili yaşlarda şöyle görüneceklerdi. Tıpkı bir uzaylı gibi. Bu oran zamanla sekizde bire düşüyor. Bebeklerin yetişkinlere göre anatomik, fizyolojik bir takım farklılıkları vardır. İç organları yetişkinlere göre daha serbest haldedir. Diğer bir konu ise çoğu düşme, çarpma gibi künt travmaya maruz kalan yaralılar hastaneye ulaştıklarında derhal hemen ameliyata alınmazlar. Dolayısıyla hastanelerde
Neden benim bebeğimi kardeşim hemen ameliyata almıyorsunuz ya? Neden bekletiyorsunuz? Tamam röntgen falan da neden bekliyor kardeşim? Kurtarın benim çocuğu. Alın ameliyatı artık. Yeter da.
şeklindeki çıkışlar kesinlikle anlamsız. Göğüste, beyinde, karında sıvı var mı, ödem birikmiş mi veya bir kanama var mı? Bunlar önce görüntülemelerle değerlendirilecek. Önemli diğer bir konu ise travma sonucu düşen çocuk ve bebeklerin yaşam bulguları yoksa yapılan kalp masajı ve suni solunum yetişkinlere göre daha hızlı bir şekilde yanıt veriyorlar. Bunu da unutmayın. Hızlı yanıt verirler vermesine de bu illa çocuğun tam anlamıyla yaşayacağı, tam anlamıyla iyileşeceği anlamına gelmez. Fiziksel travmalı vakaların yüzde ellisini maalesef kaybediyoruz. Bu oran eski yıllara oranla çok daha iyi. Yüksekten düşme vakalarında topuk, ayak bileği, bacak, kalça kemiği ve omurga kırıkları görülür.
Mükemmel bir atlayış.
Düşmeden saliseler sonra iç organlar düşme yönüne doğru sarkarak damarların kopmalarına ve bağlı olduğu bölgelerin yırtılmalarına neden olur. Asansör düşmesi kazalarında da aynen bu kırıklar vardır. Kafa üstü düşmelerinde bu şekilde, buna yine sığ suya dalmalar da dahil, öncelikle kafa, yüz, beyin ve boyun yaralanmaları gerçekleşiyor. Kafa üstü çakılmalarda dalak, böbrek, karaciğer, ince bağırsak ve bunların damarlarının yırtılması sık karşılaşılan tablolardır.
Büyük şiddetli trafik kazalarının oluşturduğu basınç ile önce küçük şeyler araçtan dışarıya doğru fırlar. Burada önemli önemsiz çantalar, köyden getirilen erzak poşetlerinden ziyade dışarı fırlayan küçük şeylerin başında en önemlisi ne sizce? Bebeklerin başı yetişkinlere göre vücuduna oranla daha büyük oldukları için adeta bir ok gibi baş önde, ayaklar arkada dışarıya doğru fırlar. Yaydan fırlayan okun da bir başlığı vardır. Gövdesine göre başı ağır olan ok hedefe doğru havada süzülür. Bebek de işte adeta bu ok gibi dışarıya fırlar. Ancak hedefi olmadığı için dışarıya doğru baş önde savrularak yere düşer. İster yüksekten düşme olsun, ister araçtan fırlayan bir bebek olsun, bu tür vakalarda dikkat etmemiz gerekenler. bir. Güvenliği sağladıktan sonra yaralıya yaklaşın ve seslenin. İyi misin? İyi misin? Yerde yatan yaralının cevabı A V P U skalasına göre değerlendirilmelidir. A V P U özellikle yetişkin ve çocuklarda kullanılan bir yöntem. Alert, uyanık mı? Yani kişi yanına vardığımızda uyanık, zamanı ve mekanı biliyor mu? Biliyorsa bu iyi bir şey. Verbal, sözel uyarı. Normalde kapalı, sönük olan kişiye yüksek sesle seslendiğimizde bize cevap veriyorsa kötünün iyisi olarak değerlendirebiliriz. Painful, ağrılı uyaranla kendine geliyor mu? Kişinin yanına geldik, kendiliğinden açık değil. Yüksek sesle uyandırmaya çalıştık, yine uyanmadı. O zaman bebeklerde ayak topuklarına, yetişkinlerde buradaki kaslarını sıktırarak biraz canını yakacak şekilde yine sesleniriz. Bu durumda eğer açılıyorsa ve cevap veriyorsa bu da yine kötünün iyisi hallerinden bir tanesidir. Cevap vermiyorsa o zaman en kötü tablo, yani unresponsive, her şeye rağmen yanıt vermiyorsa o zaman yaralının durumu gerçekten kötüdür. İlk anda travmanın şiddetini, travmanın kişide oluşturduğu hasarı bu skala ile ölçüyoruz. Bu puanlama kişinin hayatta kalıp kalmayacağının garantisini vermez. iki. Yaralının bilinci açıksa ambulans gelene kadar hareket ettirmeyin. Güvenlik gerekçesiyle veya farklı nedenlerle bebeği, çocuğu hareket ettirmek zorunda kalırsanız baş ve boynu vücut ekseniyle birlikte tutarak hareket ettirin. Başını ve boynunu hareket bu şekilde ettirirseniz boyunda bir kırık ya da sinir hasarına neden olabilirsiniz. Baş ve boyunda kırık oluşmuşsa sinirlere zarar verebilir. Bu hareketlilik kişinin hayatına mal olabilir ve kalıcı felçlere neden olabilirsiniz. üç. Yere düşen çocuk ya da bebek ya da yetişkin fark etmez. Nefes almıyorsa ya kalbi durmuştur ya da durmak üzeredir. Böyle bir durumda temel yaşam desteğini geciktirmememiz gerekiyor. Konunun başında da söyledim. Çocuk ve bebekler temel yaşam desteğinde yetişkinlere göre daha şanslılar. Yüksekten düşen kişiler malumunuz bu şekilde yerde yatmıyorlar. Farklı pozisyonlarda yerlerde yatabilirler.
Bilinci açıksa ambulans gelene kadar hareket ettirmiyoruz. Kuralımız bu. Ancak nefes almıyor, ses vermiyorsa bu durumda temel yaşam desteği ihtiyacı olabilir. Onun için bebeği, çocuğu ya da yetişkini baş ve boynunu vücut ekseninden ayrı hareket ettirmemek suretiyle dikkatli bir şekilde sert bir zemine sırt üstü yatırıyoruz ve mümkün olduğunca az hareket ettiriyoruz. Değerli arkadaşlar, temel yaşam desteği ile ilgili videomu şuraya bırakıyorum. Yere düşen çocuk, bebek, yetişkin fark etmez. Algoritmamız ekseriyetle değişmiyor ve bu şekilde. Yetişkinlerde kalp masajıyla başlıyoruz. Çocuk ve bebeklerde ise suni solunumla başlıyoruz. Hayatınız boyunca çocuğunuza, bebeğinize böyle bir müdahale yapmamanız temennisiyle. Kendinize iyi bakın.